Merhaba arkadaşlar. Bugün size Hey Airdrop'unu tekrar tanıtacağım. Bazı arkadaşlar bir önceki videomda yapamamış. Şimdi kuzenimin telefonuyla sizle birlikte yapacağız. Öncelikle vereceğim linkten, yani Hi'nin kendi sitesinden açıklamalarda bulabilirsiniz bunu. Hatta şöyle birlikte girelim. Bu siteden ilk önce Telegram'a basıyoruz. Telegram'ı açıyoruz. Daha sonrasında böyle bir ekran geliyor ve başlata basıyoruz. Buradan dili seçiyoruz. Türkçe yok, İngilizce olarak devam ediyoruz. Daha sonrasında bizden numara onayı istiyor. Numara onayımızı veriyoruz. Sonrasında bizi yönlendiren kişinin kullanıcı adını istiyor. Bu olmadan kaydolamazsınız. Ben size açıklamalarda bunu yazacağım. Bunu yazdıktan sonra sizin kendi kullanıcı adınızı istiyor. Onu da yazıyorum. Bu ekran geldikten sonra claim'e tekrar basıyoruz. Ve bize ID'mize kadar veriyor. Sonrasında en baştakine tıklıyoruz. Ve bakın bu ekran geliyor. Şu anda bize bir hay verdi. Her gün buraya girip claim'e basıyoruz. Bize bir soru gelecek. O soruya ne cevap verdiğimiz önemli değil. Herhangi bir şıkkı seçebilirsiniz. O şıkkı seçtikten sonra size her gün bir Hi airdrop'unu verecek. Güncel kuru şu anda bir airdrop'unun 14 lira. Bunu 365 gün çekemezsiniz. Kilitli olarak kalıyor. 365 gün sonra çekebilirsiniz. 22 Ağustos'a kadar KYC'nizi yapmanız lazım. Onu da Sendlink'ten yapıyorsunuz. Burada şu ikinciye tıklıyorsunuz ve sizi yönlendiriyor. KYC'nizi yapıyorsunuz. 22 Ağustos 2022'ye kadar bunu yapmayı unutmayın. Dediğim gibi her gün claim'e basıyorsunuz. Artı bakiyenizi görmek için de şuna bastınız. Burada bakın bir hay gelmiş bana. Bu şekilde yapabilirsiniz. Açıklama kısmında detaylarını anlatacağım. Teşekkür ederim dinlediğiniz